Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde yaşayan gurbetçilerin bayramla birlikte başlayan ana vatana tatil yolculuğu devam ediyor. Edirne'deki sınır kapılarında önlemler alındı. Avrupa ülkelerinde okulların tatile girmesiyle birlikte yoğunluğun artması bekleniyor.
Özlemle yollara düştüler. Gurbetten Sıla'ya doğru. Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşların yurda gelişleri devam ediyor.
Yazlığa gidiyoruz Erikli'ye. İsveç'ten geliyoruz.
Nasıl geçti yolculuğunuz?
İyi geçti yolculuk, şükür halimize.
Devrek Zonguldaklıyım. Almanya'dan geliyorum.
Yolculuk nereye Ali Esen abi?
Devreye.
Yolculuk nasıl geçti? Zor, uzun, meşakkatli bir yolculuk ama sizin için nasıl geçiyor? Sıla'ya gelmek nasıl bir duygu?
Çok güzel geçti. Meşakkatli ama artık alıştık.
Avrupa'ya açılan en büyük sınır kapısı olan Kapıkule'de önlemler alındı. Yoğunluğun oluşmaması için tüm peronlar açıldı, personel sayısı artırıldı.
kırk beş seneden beri Almanya'dayım.
Şimdi yolculuk ne tarafa?
Şimdi vallahi Çanakkale'ye gideceğiz. Araba arıza yaptı, tamam mı? Usta sordum. Ya bana öyle bir güzel tarif etti ki abi artık bizden yaşlı mı yaşsız mı bilmem. Ben Türkleri bunun için seviyorum dedim.
Sıla'ya yaklaştıkça gurbetçilerin yaşadığı duygular da yoğunlaşıyor.
Gurbetle Sıla'yı ayıran Kapıkule sınır kapısı üzerinden Türkiye'ye gelen Avrupa'da çalışan Türk vatandaşlarının mutluluğu yüzlerinden okunuyor.
Gurbetlik bitti. Şu an vatanımıza kavuştuk. Ee, nasıl duygular hissediyoruz? Ee, yani aynı dili konuştuğumuz insanlarla birlikteyiz. Aynı havayı soluyoruz. Ezanı dinliyoruz.
Haziran ayının başından bu yana Edirne'deki Kapıkule, Pazarkule, Hamzabeyli, İpsala ve Kırklareli'ndeki Dereköy sınır kapılarından iki yüz elli bine yakın yolcu geçiş yaptı. Avrupa ülkelerinde okulların tatile girmesiyle yoğunluğun artması bekleniyor.